Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün arkadaşlar Minecraft arkadaşlar nasıl item asansör yaparsınız arkadaşlar. Onu göstereceğim arkadaşlar. İtem asansörü için çok az malzeme gerekiyor arkadaşlar. Onun için arkadaşlar ben cam ya da blok gerekiyor arkadaşlar. Ben camla göstereceğim.
Ve en ağır maceralar en ince
Arkadaşlar ben şöyle bir şey yok. Bundan başka alacağım bir şey yok. Hemen buradan bir tane sandık. Huni.
başına gelenlerden, çocuklardan
Dağıtıcı. Şu, bu. Bir de bu.
andan daha uygununu bulmak istiyorsa gerek.
He. Bir de su. Gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sizin için buna gideceğim arkadaşlar şöyle. Şuraya koyacağım.
Kabo bu sene her zamankinden daha yakışıklı ve çekici görünmek istiyor.
Şöyle arkadaşlar.
Buna herhalde erkeğin görünüşü
Buraya koydum.
Borsa kutlamalarında yakışıklı görünmek en az gündelik yaşamda cesur, ağırbaşlı ve güçlü olmak kadar önemli. Muhabbet de diğerlerinden geri kalmak O da
Aa arkadaşlar olmadı. Ya şöyle şuraya koyacağım.
gençlerinde
İlk şuraya hemen bir tane koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane blok koyacağız arkadaşlar. Herhangi bir tarafına koyacağız arkadaşlar. Onu koyduğumuz tarafına arkadaşlar önüne iki tane redstone şu şekil.
sahip olunan sürünün işareti.
Sonra buna bir tane koydum arkadaşlar. Bakın bu bütün koyduğumuz malzemeleri atacaktır arkadaşlar. 9 tane koydum arkadaşlar. Bunlar hemen atacaktır. Şöyle ki arkadaşlar bunu şöyle ki yaparsanız da olur mu?
Güneşin çobanları da önemli.
Evet arkadaşlar. <laughs> Olmadı. Evet çalışıyormuş ama.
Her ailenin erkeğini ideal buda siri var. Her ne kadar
Şöyle ki şuraya koyalım arkadaşlar.
oluyor olsa da veren günü beceriksiz bir katılımcıyı tek bir hareketiyle festival dışı bırakabiliyor.
Koyalım.
Her sene yağmur mevsimi sona erdiğinde çobanlar Borso Festivali için bir araya
Şöyle aşağı iki blok kazdım arkadaşlar.
yakınlaşmamızı sağlayan
Şimdi şuraya bir tane arkadaşlar dağıtıcı koyacak.
aile
Sonra buna dağıtıcıya bakan elma tuşuyla arkadaşlar bir tane huni.
dans etmek için bir araya gelir. Ailelere hizmet olan çocuklar kutlanır ve İnek hayvanlarıyla yarışır.
Şimdi bir şey deneyeceğim. Mesela şuraya bir tane item attık, onu alabilir miyim onu?
Makyaj yapıp hazırlanır.
Alamıyormuş. O zaman arkadaşlar biz 3 blok kasalım.
Bir araya gelerek Wodaabeler için önemli olan konuları konuşur.
Şöyle 3 blok kazalım. Bunu buraya koyalım.
Ardo olarak da adlandırılan yaşlı kabile üyeleri bu festivali ve ahlak kurallarının önemini bir sonraki nesle aktarmaya çalışır.
Şöyle. Heh. Bunu buraya koydum. Sonra şöyle bunu biz
Geleneklere saygı, dürüstlük ve doğruluk her fırsatta bir kez daha vurgulanır.
şu arkadaşlar şöyle 1, 2, 3. Bunu arkadaşlar istediğiniz blok yükseklikte yapabiliriz arkadaşlar.
Gördükleri her gence tavsiyeler verir.
Bunu etrafına arkadaşlar toplam 9'ar blok yapıyoruz arkadaşlar. Ortasında eşyalar gelecek. Yanlardan sıçramayacak. Şimdi arkadaşlar şurayı da
Wodaabe kuralları diye Ulaku, gelenek ve göreneklere olan saygının bir göstergesidir. Bunu içselleştiremeyen çobanın kaybolup gideceği söylenir. Bu ahlak kurallarına uymayan kişi ailesiyle kalır, kimse ona saygı göstermez ve bu topraklarda yaşamakta zorlanır. Wodaabe olabilmek için kabilenin ahlaki rehberi olan Ulaku'ya bağlı kalmak gerekir.
şöyle.
Develer de hazırlanıyor ve bu özel gün için süsleniyor.
Heh.
Her ailenin erkeği yetiştirdiği develerin en iyi olanını yarışa çıkarıyor.
Şuna bakılacak tarihi hudi. Heh. Şöyle arkadaşlar şuraya ben şöyle çiftli sandık atayım.
Genç Wodaabe erkekleri de bu festivallerde güzelliklerini sergiliyor. Dişler beyazlatılıyor, alınlar öne çıkarılıyor ve türbanlar özenli bir şekilde sarılıyor. Son olarak yapılan makyaj bütün bu özellikleri öne çıkarıyor.
Şöyle arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar çünkü aile ortamında yaşıyorum.
Doğru beyaz bir çizgi Yanaklara toprak boyası sürülüyor ve dudaklar karartılıyor.
Çık lan, çık çık çık.
Makyaj tamamlandıktan
Şimdi arkadaşlar biz buna sınırsız etki vereceğimiz arkadaşlar şu şekilde yapacağız.
siyah ya da beyaz bir akşam tamamlanıyor.
Aynen bunu şeklinde yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu bize toplam
Festivalden önce içilen son bardak çaya atılan dozu iyi ayarlanmış birkaç tohum ya da ağaç kabuğu parçası göz bebeklerini genişletiyor ve genç erkeğin gece boyu şarkı söyleme kapasitesini bir hayli artırıyor.
şöyle. Evet oldu. Bak arkadaşlar bu da sınırsız oldu. Şimdi bunu şurasını kapatacağız arkadaşlar. Şöyle bitti arkadaşlar. Bu arkadaşlar bizim itemlerimizi koyacak arkadaşlar. Bunun için şimdi açacağız şöyle. Ben arkadaşlar şuraya bir tane kını koydum. Oranın içine ben bunların gitmesini istiyorum arkadaşlar.
Hava kararmadan hemen önce
Bakın bunlar buradan gidiyor gidiyor gidiyor.
Aa, pardon.
Parmak uçlarında duran dansçılar ara sıra kollarını öne doğru uzatıyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Ardından Vudabelerin güzel erkek yarışması başlıyor. Bir genç kızın gönlü geleneğin sürdürülebilmesi birlikteliğin
Şöyle arkadaşlar bakın çalışıyor.
için saatlerce şarkı söylüyorlar.
Arkadaşlar havadan gidiyor. Buradan süzülüyor, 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 süzülüyor. Buradan hunileri gidiyor arkadaşlar. Bütün hunileri gidiyor. Ay 18 tane buraya geldi arkadaşlar. Biz bunları çıkmalarını hızlandırmamızı istiyorsak arkadaşlar şöyle bu normal buz olan arkadaşlar daha az gitsinler.
Zebu çobanları ertesi sabah şafak vakti yeniden ufka doğru yola çıkıyor. Vudabe olmaktan gurur duyuyorlar.
Şöyle dağıtayım.
Toprağın üzerinde hiçbir iz bırakmadan yürüyebilen insanlar.
Bakın arkadaşlar hepsi çıkıyor, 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 çıkıyor. Bu sınırsız evi arkadaşlar durmadan devam ediyorlar. Bu arkadaşlar buna item asansörü diyorlar. Şu bunu survival dünyası kullanmıyoruz arkadaşlar. Camlar yerine bloklar da koyabilirsiniz normal. Fark etmez arkadaşlar. Şöyle bitti, hatta şunları da koyalım. Şu şekil. Bütün koyduğum eşyalar arkadaşlar buradan geliyor. Bunları havaya çıkartabiliyor. Havadan suyumuz yakılıyor arkadaşlar. Bu suyumuz ise
Bir gün kadar uzaklıktaki Amaya pazarına doğru yola çıkmaya hazırlanıyor.
şöyle.
O benim dayım.
Bu şekilde arkadaşlar. Bunu eğer kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle giyeyim göstereyim arkadaşlar. Böyle.
Şimdi biz de onu pazara doğru uğurlayacağız.
Toplam bize 2 üçlük bir tane alan sağlıyor arkadaşlar. 2 üçlük yani. 2 üçlük. Öbürsü arkadaşlar 9'a 3'e 3'lük bir alan yani 9'a 9'luktan bu camlar arkadaşlar.
Sonunda Şapo'da erkek kardeşi ve Muhammed'le birlikte pazar yerine gidiyor.
Ama biraz daha zararlı oluyor. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Biraz daha pahalı oluyor. Bu en ucuz arkadaşlar.
Bu pazar
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İtem asansörünü böyle yaptık. Görüşürüz.